Petrol ve gaz aramacılığında ön arama konseptinde jeofiziğin kullanışlı bir çözümü var mıdır? Bu noktada bazı bilgi talepleri söz konusu olabiliyor. Bu videoyu bu amaçla ele aldım. İlgili çevrelere bir takım bilgiler vermek açısından. Şimdi petrol ve gaz aramacılığı arkadaşlar değerlendireceğiniz üzere yani doğrudan bir alanda, bir bölgede sismik, kuyu jeofiziği gibi çalışmaların ele alınmadığı bir noktadadır. Çeşitli ön bilgi ya da ön bilgilere sahip olmalısınız. Jeofiziğin bu noktada sağladığı ön bilgi anlamında kullanışlı bir çözümü bu mikrosismik infrasound işte araştırma ya da başka bir ifadeyle işte düşük frekans akustik algılama şeklinde ifade edebileceğimiz ve yani Rusçadaki telaffuzunu tam bilemiyorum ama yani işte ançar şeklinde ifade edebileceğimiz bir teknoloji söz konusu. Rus patentli. Bu sistemin yani gerçekten ön arama noktasında çok başarılı bir noktada yer aldığını, çok kullanışlı bir noktada yer aldığını özetleyebilmemiz mümkün. Yapılan çalışmalarda, literatürde yapılan çalışmalar itibariyle başarı oranının %80, %85'lere varan bir ortalamada olduğu en dikkat çekici noktayı özetlemektedir. Bu sistemin kara ve deniz olmak üzere iki tür yapıyı özetlemekte olduğunu ifade etmem mümkün. Bunun dışında konuyla ilgili daha detaylı bilgileri video altında sunacağım link üzerinden paylaşacağım. Şimdilik bu kadar. Herkese iyi günler dilerim.